Araştırmada bir başka dikkat çeken sonuç ise örtünmenin şekliyle ilgili. dört yıl önce başını türbanla örtenlerin oranı yüzde üç nokta beş, TÜRBAN takan kadınların sayısı beş yüz bindi. Bugün başına TÜRBAN takanların oranı yüzde on altı ve iki milyon kadın TÜRBAN takıyor. Artış eğitimli gençler arasında çok daha yüksek. TÜRBAN kullanımı dört yılda beş kat arttı. Başörtüsü kırda, TÜRBAN ise kentte yaygın. Araştırmaya göre ev kadınlarının dörtte üçü, öğrencilerin dörtte biri başını örtüyor. Gelir düzeyi düştükçe başını örtme artıyor. Parti tercihine göre örtünme oranı da değişiyor. AK Partili kadın seçmenin yüzde seksen altısı, C H P'li seçmenlerin yüzde kırk biri, M H P'lilerin ise yüzde altmış sekizi başını örtüyor. TÜRBAN satışı yapan esnaflar çıkan sonucu doğruluyor. TÜRBAN satışlarının son yıllarda artış gösterdiğine dikkat çeken esnaflar türbanın moda haline geldiğini söylüyorlar.
Hem zengin hem zenginlere hem fakirlere kaliteli bir şekilde yazma, eşarp hizmet yapıyoruz.
Geçen yıl oranla satışlar nasıl? Bir artış yaşanıyor mu yoksa aynı seviyede?
Artışlarımız iyi, güzel. Bir de bayram dolayısıyla biraz daha hareketli.
Genç kesim mi hitap ediyor yoksa yaşlılar mı daha çok almayı tercih ediyor?
Şimdi bunu genci de alıyor, yaşlısı alıyor. Çoğunluk genç. Yaşlılar da alıyor. Çoğunluk genç alıyor. Genç
İstenilen modele karşılanabiliyor mu yoksa özel siparişler yapılıyor mu?
istediğimiz istediğimiz modelleri yaptırabiliyoruz, karşılayabiliyoruz. Zaten piyasanın hepsinin desenleri aynıdır.
Son zamanlarda hangi renk tonu daha çok satılıyor?
Renk tonları genelde şu anda açık renkli olan yazmalar gidiyor.